Edirneli fırıncılar girdi maliyetleri yükseldiği gerekçesiyle ekmeğe zam istiyor. Son günlerde una gelen zam fırıncıları harekete geçirdi. Kısa süre önce Edirne'de ekmeğin gramı iki yüze düşürülerek iki liradan satılmaya başladı. Fırıncı esnafı iki yüz gram ekmeğin iki liradan satışının maliyeti kurtarmadığını ifade ederek zam istediklerini dile getirdi.
Üyesi olduğumuz, bizim verdiğimiz aidatlarla hizmet sunan odamız bizi gerçekten zor durumlarla sokmakta. İki yıldır ekmeğe zam yapılması için ETSO'ya sekiz dilekçe vermemize rağmen bu dilekçelerin hiçbirini gündeme bile getirmediler. Yani fırıncının zam talebini görmezden geldiler. Biz de esnaf ve sanatkarları odalarının verdiği tarifesine uymak zorunda kaldık. Şimdi ise ETSO bizden fiyat tarifemizi kendi verdiği tarifeye çekmemizi istiyor. Yani iki yüz on gram ekmeği bir buçuk T L'den satmamızı istiyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Şu anda Türkiye'de çok sayıdaki bilirkişi tarafından hazırlanan raporlara göre iki yüz gram ekmeğin maliyeti iki lira yetmiş kuruştur. Şimdi maliyet iki lira yetmiş kuruş olan ekmeği biz nasıl bir, bir buçuk liradan satalım? Bu fiyata satarsak nasıl ayakta durabiliriz? Şu anda biz kardan zarar etmiyoruz. Direkt zarar ediyoruz. Halkımızı mağdur etmemek, halkın ekmeğe ulaşmasını sağlamak için mücadele ediyoruz. Biz bugün iş yerlerimizin kapısına kilit vuracak duruma geldik. Unu yüz kırk liradan alırken ekmeği iki liradan satıyorduk. Bugün un üç yüz on dört lira. Biz hala üretime devam etmek için mücadele veriyoruz. Dayanma gücümüz depomuzdaki un kadardır. Unumuz bittiğinde ne yapacağımızı bilmiyoruz. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası ile fırıncılar arasında yaşanan ger- gerginlik hala devam etmektedir. Bildiğiniz gibi ETSO üyesi olduğumuz çok sayıdaki fırıncıyı bir yıl boyunca üyelikten geçici olarak uzaklaştırdı. Yaşadığımız bu gelişme fırıncıya verilen çok büyük bir cezadır. Bizce de üyesi olduğumuz odanın bize zalimliğidir. Konu hakkında yürütmeyi durdurma davası açtık. Yargıdaki işlem devam ediyor. Biz adalete güveniyoruz ama ETSO hala baskı uygulayarak bize beş yıl uzaklaştırma ile tehdit ediyor. İki yıl önceki fiyatlara inmemizi istiyor.
Bunun neden istendiği veya fırıncıya uyguladığı bu baskının nedenini biliyoruz. Umarım bu süreç Edirne halkının ekmeğe ulaşmasını engellemez. Çünkü bizim birer işletme olduğumuz unutulmamalı. Zarar ederek ayakta duramayız. Zarar edersek kapılara kilit vurur ve krizin geçmesini bekleriz.